Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlarım. Bir kez daha Ramazan'a yaklaşırken, girerken, her ses ve soluk derinlerden derin o ruhani edasıyla dünyada yaşamak istediğimiz hemen bütün zevkleri ve gönüllerimizin iyilik düşüncesi adına beslediği bütün ümitleri en ulvi, en coşturucu bir üslupla söyler. Hemen her Ramazan, Ramazan'ın nazlı günleri bir ışık yumağı gibi gelip her yanımızı sarar ve tedavi ettirdiği hülyaları, sevinçleri, neşeleri, ziyafetleri ve renk renk öteler buğutlu televünleriyle bize cennetlerden demet demet numuneler sunar. Ramazan'ın başlamasıyla düşüncelerin bir kere daha yenilendiği, duyguların zindeleştiği ve rahmetin her türlü dalga boyu ile gidip insanın ümit ve recasıyla bütünleştiği, bütünleşip gönüllere sindiği onun o sihirli günlerinde ve aydınlık gecelerinde sanki insanın Allah'a kavuşmasına mani bütün engeller ortadan kalkıyor, bütün olumsuzluklar bertaraf ediliyor gibi vuslata giden yollardaki tepeler dümdüz, düzlükler de pürüzsüz hale gelir. Her zaman rahmete susamışlığını hisseden gönüllere Ramazan, toprağın bağrına inen yağmur gibi onların başlarından aşağıya boşalttığı his ve mana ile gönüllerin kurumaya yüz tutmuş bütün yamaçlarını sular, duyguların ta derinliklerine iner ve insan benliğini yepyeni manaların yemyeşil meşcereliği haline getirir. Öyle ki bu mübarek zaman diliminin hayata aksettirdiği bin bir televünlü mübarek zaman parçalarının ışıktan dakikaların gözlere, gönüllere saçtığı nurlar sayesinde bütün uhrevileşen ruhlar artık manaya ve ledünniyata öyle bir uyanmış ve alışmış olurlar ki bir daha bu masmavi iklimden ayrılmak istemezler. Ramazan fecr-i kazibi, fecr-i sadıkı ve tulu, e, tuluğuyla tıpkı bir gün gibi doğar üzerimize. Daha ufukta emareleri belirir belirmez onun için ne tatlı, ne sıcak, ne heyecanlı bir hazırlık dönemi yaşarız. Günler ve haftalar önce yiyecekler, içecekler olağanüstü ve Ramazan'a mahsus bir cömertlikle akar mutfaklara.
Akar da günler öncesinde değişik çağrışımlara bizi hep onun rengarenk ikliminde dolaştırır ve nihayet herkesin bunca sabırsızlıkla beklediği rahmet televvünlü, gufran buğutlu mübarek ay gelir ve onun gelişiyle herkes kendini semalara doğru uzayıp giden ışıktan bir helezonun merdivenlerinde bulur. Bulur ve gündüzleri ayrı bir derinlikte, geceleri de ayrı bir derinlikte o mevcudu meçhule doğru seyreder durur. Sabaha uyanırken ayrı bir temkin, ayrı bir dikkat, ayrı bir disiplinle uyanır. Akşamla kucaklaşırken de ayrı bir haz, bir büyü ve ayrı bir füsunla buluşuruz. Ramazan'ın nazlı geceleri bütün ruhlara, gönüllere adeta taht kurmak üzere gelir. Onda bakışlar derinleşir, muhabbetler tebessüme inkılap eder. Sürekli iyilik duygusu soluklanır. Hatta bir ölçüde bütün kötü duygular ve tutkular baskı altına alınır derken herkes derecesine göre bir çeşit melekleşme yoluna gider. Gerçekten Ramazan'da insanlar Allah'la o kadar irtibatlı, kullukta o kadar itinalı ve muamelelerinde o kadar ince, o kadar nazik bir hal alırlar ki bunu görüp sezmemek mümkün değildir. Evet, onlar her halleriyle iman nimetinin lezzetlerini, İslam ahlakının büyülerini, ihsan şuurunun ledünni hazlarını hem yaşar hem de yaşama istidadında olan bütün gönüllere duyururlar. Duyurur ve adeta hepimize semaviliklerden bazı şeyler fısıldarlar. Evet, bu doymuş ve itminana ulaşmış ruhlar, yaşanılan bu hayatın bir gün mutlaka ebedi bir mutluluğa inkılap edeceğini, burada Allah'ın hoşnutluğu istikametinde gösterilen fedakarlıkların, katlanılan sıkıntıların, hatta bunların en önem, en önemsizlerinin bile ötede değerler üstü değerlere ulaşacağını bildiklerinden açlığı, susuzluğu, nefsin arzularına karşı savaşı ve cismani arzularla yaka paça olmayı derin bir ibadet neşvesi içinde yerine getirirler. Onların düşünce dünyalarında iftarlar, ibadetler gibi icra edilir ve adeta teravihlerle bitevileşir. Sahurlar teheccüdle iç içe girer ve Allah'a yakınlıktan bir hisse alır. Sokaklar cami yolcularıyla dolar taşar. Mabetler Kabe gibi tekbirlerle inler. Çarşı pazar aynen mabet olur. Mabet de gider Kabe ile bütünleşir. Böylece bu fani insanlar ebedi ve manevi bir birer varlık seviyesine, onların ibadet ruhuna göre programlanmış, her davranışları da uhrevi birer merasim kıymetine ulaşır.
Ramazan'da hemen hemen her gece bildiğimiz gecelerden çok daha derin ve ukba buğutlu, gündüzlerde o çarpıcı renkliliği ve temkiniyle adeta bir irade ve azim atmosferi olarak duyulur ve hissedilir. Yüzlerinde tevazu ile vakarın, mahviyet ile ciddiyetin, emniyet ile hüznün, olmak ile görünmenin karışımından meydana gelen hoş, latif, biraz da buruksu bir mana nümayandır. Bunların her davranışında Allah'a mensubiyetten gizli gizli sezilen bir imtinan ve olgunluk, hatta bir iftihar ve inşirah. Kur'an çağlayanlarında yıkana yıkana bir saffet, bir arınmışlık, bir incelik ve bir zarafet hissedilir. Hemen hepsi de ışıktan, manadan yaratılmış gibi görülüp sezilseler bile adeta gölgeleri andırır ve katiyen kimseyi rahatsız etmezler. Ruhi saygı ve terbiye benliklerine öylesine işlemiştir ki, upuzun bir günü açlık, susuzluk ve arzularına baş kaldırmanın cenderesinde geçirdikleri halde melekler kadar ince, ruhaniler kadar da içtendirler. Korku, saygı, nizam, rahatlık, nezaket, ciddiyet karışımı bir ruh hali onların en bariz yanlarından biridir. Allah'a karşı tavırlarında hep ürpertili, hep dengeli ve hep nazik, birbirlerine karşı da saygılı, tekellüfsüz ve yürektendirler. Ramazan'da bütünüyle Allah'a yönelmiş her çizgisi bir büyü ve bu sihirli yüzlerin ve mana alemlerinden bir kısım derinlikleri aksettiren bu sırlı gözlerin hemen hepsi de bilinmez alemin ışıklarıyla pırıl pırıldır. Evet, farklı dünyaların, farklı iklimlerin, farklı düşüncelerin yontup şekillendirdiği bu insanlar, saf olanı, akıllısı, mazbut yaşayanı, biraz dağını, uslusu, afacanı, her şeyi görüp bileni, hiçbir şeye aklı ermeyeni, milletine yararlı olma düşüncesiyle oturup kalkanı, hiçbir yararlı düşüncesi bulunmayanı, duyarlı olanı, alabildiğine duygusuzu, mutlu yaşayanı, saadet arayanı, hastalıklar içinde kıvrananı, sıhhatten sarhoş olanı, mağruru, kibirlisi, mütevazisi ve muhlisiyle herkes şaşırtacak şekilde onda birleşir. Geceyi beraber duyar, imsaka beraber uyanır, ezanı beraber dinler, namazı beraber eda eder, iftarı beraber açar ve ihtimal her akşam oruçlu mümin için müjdelenmiş bulunan iki sevinç, iki inşirahtan ikincisi, ikincisini de vicdan ve imanlarında beraber duyar ve beraber yaşarlar. Evet, topyekün bütün Müslümanlar, genci ihtiyarı, kadını erkeği, zengini fakiri, sıhhatlisi alili, İdare edeni, idare edileni, memuru ve esnafıyla Ramazan'ın o eriten, yumuşatan, yoğurup şekillendiren sihirli ikliminde bir araya gelir Allah'ın rahmetiyle. Evet, bir yandan selalar, temcidler adeta birer akort, birer deneme, birer kontrol mahiyetinde icra edilir ve bunlar sanki uykudan henüz tam uyanmamış ruhların uyku mahmurluğu içindeki sözleri gerçek söze ulaştırma yolunda ilk mırıltıları ve ibadet konsantrasyonuna hazırlama ameliyeleri gibidirler. Sonra bütün minareler kıvamını bulmuş gibi, mabetler kontrasyona girmiş gibi birden gürler ve yükselen sesler gider gökteki soluklarla bütünleşir. Derken bu en içten nameler, dökülen şelaleler, fışkıran fevvareler gibi semanın enginliklerinde, arzın derinliklerinde bir velvele olur, inler. İnler de minarelerden yükselen, cami kubbelerinden taşan bu seslerin her yanımızı sardığını, gidip benliğimizin derinliklerine ulaştığını hem de sadece kulaklarımızla değil, bütün duygularımızla hisseder ve kendimizi bir mana ve şiir ikliminde sanırız. Sanırız da adeta hülyalar aleminden seyahat ediyor gibi oluruz. Evet, bu hülyalı mavilikte göklerin başımıza Ramazan yağdırdığı, camilerin çevresindeki ışıkların Ramazan yazdığını, insanların çehrelerinde Ramazan tüllendiğini, atmosferin buğu buğu Ramazan koktuğunu duyar, büyülenir ve bu sihirli havanın tesiriyle rüyalarda olduğu gibi bütün bütün ruhun emrine girer. İstediğimiz zaman göklerde uçar, istediğimiz zaman bir yere konar, istediğimiz alemlerde dolaşır ve en mahrem yerlere gideriz. Evet, mukayyetten adeta mutlak olur, mahdutken sınırsızlaşır, zerreyken güneşlere denk hale gelir ve hiç ender hiçken bütün bir varlık oluruz. Ramazan bilhassa sonsuza açık gönülleri öylesine büyüler ve onları öylesine tesir altına alır ki onlar hep onu duyar, onu düşünür ve onu düşlerler. Allah bize de böyle yaşamayı nasip etsin Ramazan'ı. Evet, sokaktaki insanların munisleşen çehrelerinde başı yazmalı analarımızın aydınlık nasiyelerine, bulunduğumuz yerlerin Ramazanca aydınlatılmasından çarşı pazardaki ampullerin ışığına, şadırvanların başındaki kandillerden camilerin içindeki avizelere ve minarelerdeki mahyalardan başımıza, başımızın üstüne kanat açmış gibi duran semanın yıldızlarına kadar her şeyin Ramazanlaştığını duyar ve yaşarız. Allah bize Ramazan'ı hakkıyla eda etmeyi nasip etsin. Ramazan amudi bir yükselişin, ayıdır. Bu zaman dilimini çok iyi değerlendirirseniz Allah'ın izniyle çok farklı hallere girer ve yaşarsınız. Güzel şeyler yaşarsınız inşallah. Hepinizin Ramazan'ını kutluyor. Hepinizi Allah'a emanet diyorum sevgili dostlarım.